Arkadaşlar hepinize merhabalar. Burada gördüğünüz gibi bir hazır bir program var. Ben size birazcık programlardan bahsetmek istiyorum. Ders çalışma programlarından nasıl olmalı diye. Benim bir tane uyguladığım kitap bitirme programı var. Burada öğrencinin elindeki tüm kaynakları, yani bizim önerdiğimiz ya da öğrencinin zaten elinde bulunan kaynakların bitirilmesi için bir tablo oluşturuyoruz. Burada gördüğünüz bir dokuzuncu sınıf öğrencisinin ders çalışma programı. Bu öğrenci aynı zamanda Fen Lisesi öğrencisi. Öğrencimize aldırdığımız kitaplar dokuzuncu sınıfa yönelik olanlar test okul, çap, bilgi sarmalı kaynaklarını aldırmıştık. Daha sonrasında öğrencimizin seviyesinin güzel olduğundan dolayı üç dört beş yayınları ve orijinal yayınlarını, yani T Y T kaynaklarını da aldırmış olduk. Antrenmanlarla bir ve antrenmanlarla iki kitabını daha kolay seviye kitaplar olduğu için biz bunları daha okullar açılmadan önce zaten çalışmaya başlamıştık. Bu şekilde tüm kaynakların, kaynakların, tüm kaynakların yazılıp konularının da aşağı doğru sıralanmış halini veriyoruz. Yanlarına da boşluklar bırakıyoruz her konu bitiminde tik atabilmek adına. Yan tarafta da bir boşluğumuz var. O kısımda tarih yazmaları için boş bıraktık. Bu taraflara da öğrenciler için özel durumları not aldık. Neler yapması gerektiğini, günlük soru sayılarını, soru çözümlerini. Bu şekilde herkese, her öğrencime birer tane kitap bitirme programı hazırlamış oluyorum. Ve daha sonrasında da bu defa haftalık olacak şekilde yine öğrencimizin haftalık yaptıklarını, tüm derslerle alakalı e, çalışmalarını, soru çözümlerini, hangi kaynaklardan çözdüğünü bu şekilde haftalık programlarla her hafta farklı farklı olacak şekilde planlıyoruz. Bu e, program boş bırakılmış vaziyette. Çünkü öğrencilerin kendi programlarını buraya ne kadarını yapıp ne kadarını yapamadıklarını atmalarını istiyoruz. Buralara eklemelerini istiyoruz. Bu şekilde ilerliyor bu programda. E, bütün haftayı kapsayacak şekilde bu kısma toplam günlük e, sayılar yazılıyor. Ve daha sonra da bu kısımlara da kişinin kendiyle alakalı özel durumlar not alınabiliyor.